Bağlandım gül deremedim, derip yere veremedim. Tez geçtiniz göremedim, geriye dönün seneler of. Tez geçtiniz göremedim, geriye dönün seneler of. Ders sayfası sütun sütun, anılarımla büsbütün. Elinizi çabuk tutun, geriye dönün seneler of. Elinizi çabuk tutun, geriye dönün seneler of. Baktım ile çekişim var, Hakka boyun büküşüm var. Daha yapacak işim var, geriye dönün seneler. Daha yapacak işim var, geriye dönün, dönün seneler. Biçemedim ömre paha, Biçemedim ömre paha, böldüm akşama sabaha. Gayret edin biraz daha, geriye dönün seneler of. Gayret edin biraz daha, geriye dönün seneler of. Haberini alsam agahta, kim geçmedi bu dergahta? Bildiğiniz güzergahtan, bildiğiniz güzergahtan geriye dönün seneler of. Bildiğiniz güzergahtan geriye dönün seneler of. Bahtım ile çekişim var, Hakka boyun büküşüm var. Daha yapacak işim var, geriye dönün seneler of. Daha yapacak işim var. Geriye dönün seneler, geriye dönün seneler of.